Nazarın değdiği nasıl anlaşılır?
Yani elbette ki vücutta bir rahatsızlık hissedilir.
Demiş bir izleyicimiz.
Yani kişi kendisini birisinin nazar ettiğini, vücudundaki dengelerin bozulmasından, sıkıntı duymasından, rahatsızlık hissetmesinden anlayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Onun için de Muavvizeteyn dediğimiz Felak ve Nas surelerini okumak, bir de Kalem suresinin sonundaki ayet-i kerimelerin de okunması faydalı olur diye kitaplarda bir tavsiye vardır.
Hı hı.
Ayet-i kerime şu: Estaizu billah ve in yekâdullezîne keferû leyuzlikûneke bi absârihim lemmâ semi'u zikre ve yekûlûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Meali şerifi şu, yani neredeyse ya Muhammed o kafirler var ya seni gözleriyle devireceklerdi. Kur'an-ı Kerim'i işittikleri zaman ve senden bahisle o delidir dedikleri zaman neredeyse seni gözleriyle devireceklerdi. Oysa Kur'an-ı Kerim Allah alemlerin tamamına Allah katından gönderilmiş bir uyarmadır, bir zikirdir. Bu iki ayet-i kerimenin göz değmesine karşı bir şifa unsuru olarak okunması kitaplarda tavsiye edilmektedir. Onun için vücudunda, bünyesinde göz değmesinden kaynaklanan bir rahatsızlığı hisseden kimsenin Felak ve Nas surelerinin yanı sıra bu ayet-i kerimeleri de okuması inşallah etkili olur şifa bulması açısından.
İnşallah. Hocam bu sorunun devamında bir de şöyle denmiş. Kurşun dökmek caiz midir? Veya bir yararı olur mu?
O asılsız bir şeydir, hurafedir, hatta doğru da değildir. Ama ne yazık ki toplumumuzda böyle bir uygulama hala demek ki devam ediyor.
Evet.
Çocukluğumuzda biz de görmüştük böyle bir uygulamanın yapıldığını. O kurşunu dökenler uyduruk uyduruk şeyler söylerler. Kurşunun ateşte erimesinden, sıcakta şekillenmesinden hareketle işte size nazar edenlerin vücudu böyle şöyle efendim orta boylu, iri yarı veyahut da zayıf, şişman birisi, esmer veya açık tenli bile uydurup karşındaki insanları da aldatıyorlardı. Bu doğru bir şey değildir. Bundan kesinlikle uzak durmak gerekir. İslam'da böyle bir şey yer yoktur.
Affedersiniz.
Estağfurullah. Buyurun hocam.
Evet. Onun için hadis-i şerifte de nazar haktır, sizin de ifade ettiğiniz gibi göz değmesi insan üzerinde olumsuz etkiler meydana getirir. Hatta deveyi kazana, insanı mezara götürür diye bir teşbih de vardır bu konuda.
Mezara sokar diyor.